Böyle. Böyle rengarenk keçeli kalemler. Size şimdi bir şey yapacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Video bir zaman aşımına uğradı. Ve bitiriyorum. Ne kadar iğrenç bir yazım, ne kadar kötü bir kalplerim olursa da olsun size. Yani siz B harfi olun, tamam mı? Siz. B harfi olun, olur mu? Ben de M harfi. Merve'nin M'si. Yani hayır, siz S harfi olun. Siz. Hoşça kalın. Güzel, iyi kalın. Sizi seviyorum. Bye.